Hayvanlar sahipsiz değil. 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 Hayvanlar sahipsiz değil.
Şerit içler acısıdır. Biraz önce buradan bir saat öncesine kadar burada on iki on üç tane hayvan cesedi vardı burada. on iki on üç tane hayvan cesedi, hepsi de ağızları köpürmüş bir şekilde yatıyordu. Bu hangi vicdana, hangi insanlığa, hangi insanlığa yeter bu? İnanmak mümkün değil. Yazıklar olsun. Biz insan olarak, ben insanlığımdan utanıyorum. Utanıyorum, utanıyorum. Yazıklar olsun. on iki on üç tane hayvan burada biraz önce telef edilmişti. Telef edilmişti. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Burada beslediğimiz sekiz tane mi köpeğimiz vefat etti?
dokuz.
sekiz.
dokuz.
dokuz tane köpeğimiz öldü. Zehirli etlerle.
altı tanesi klinikte, iki tanesi şu anda ağır travmalı, e, yaşam savaşı veriyor. iki tanesi kliniğe kaldırıldı. Şu an yedi tane köpeğimiz kayıp. Sazlıkların içinde olduğu için hiçbir şekilde arayıp bulamıyoruz. Yarın sabah altıda arama başlayacak. Her yer tavuk, zehirli tavuklar dolu.
Ee, oraya kimse müdahale edemiyor. Haliyle biz oradaki etleri bilmiyoruz. Hala köpekler o etleri yiyorlar. Hala bir yerlerde ölüyorlar. İnsanlar ışıklarla, ellerinde kameralarla arıyorlar ve bulamıyoruz.
Devlet büyüklerimizden, devlet yetkilileri, yetkililerimizden, Cumhurbaşkanımızdan, Tarım Orman Bakanımızdan, Adalet Bakanımızdan, İçişleri Bakanımızdan bir an önce, bir an önce yasa tasarısının gündeme getirilmesini ve hayvanları öldürenlere, katledenlere iki, iki yıl bir aydan aşağı olmamak kaidesiyle hapis cezası verilmesini, belediyelerin beş bin yüz doksan dokuza göre ceza kapsamına alınmasını, Tarım Orman Bakanlığı'nın da belediyeler üzerinde idari yaptırım yetkisi olmasını özellikle talep ediyoruz.
Başka bir şey söylemiyorum. Allah her türlü belalarını versin.
Amin.
Canları düşman yaşıyorlar. Yani eğer muhtar doğru tebligat